Orası Salı Pazarı'nda pazar günleri.
Pazar günü.
Burası da cumartesi günleri Ulus Pazarı'nda. Nereden geldik efendim? Harika. Gemlik Umur Bey'in kendi ürünleri.
Başkanım, belediyelerle yaptığımız toplantı neticesinde Gemlik Belediyesi 6 tane kooperatifini buradan başlıyor. Destek sağlayarak pazarımıza hem pazar günü hem cumartesi günü gönderiyor.
Harika. Hem muhtarı her şey. Harika. Ne demek? Umur Bey de ayrı bir güzeldir yani. Ayrı bir güzeldir.
Sele zeytin.
Çok lezzetli.
Sele zeytini çok lezzetli. Sele mi o? Sele mi o çocuklar?
Sağ olun.
Salamura.
Ama siz dolaşın ben biraz. Yok yok. Sağ olsun ama parasını ödeyeceğim. Hayır hayır olmaz.
Ay ay ay.
Vallahi olmaz. Ha bereketli gelin ama bak benim param bereketli gelir. Tamam. Siz birkaç çantaya benden hediye koyarsınız. Yettiği kadar ama.
Hadi geç. Hasan'cığım gel.
Hayırlı işler olsun.
Başkanım.
Sağ olun.
Bir dönsün bakayım.
Çok sağ olun. Güzel. Evet. Çok güzel. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne güzel. İyi misiniz? Sağ olun. Lezzetliymiş de vallahi.
Salamura mı?
Yani
Doğal yollarla fermente olmuş.
tabii tabii. Güzel.
10 aydır havuzumuzda bekleyen bir üründür.
Siz de Gemlik'ten. Tamam. Bak ne güzel. Gemlik'ten ayağınıza geliyor işte. Biz de onlara imkan tanıyoruz. Salı pazarında pazar günleri, Ulus'ta da cumartesi günleri. Başarılar. Hayırlı işler.
Başkanım burada da sele zeytin tadına bakın çocuklar. Sele zeytini başkanım bak tadına baksa.
Bakacağım. Tamam. Gemlik zaten bu işin merkezi. Evet, nasılsınız? Izgara zeytin.
Ben yakalamışken
Güzel.
Sele zeytini
Çok değişik tadı var başkanım.
Evet, değişik.
Çok özel soslarla hazırlıyoruz başkanım bunu.
Vallahi hepsi güzel. Ya yapmayın, parasını ödeyeceğim. Vallahi teşekkür ederiz. Tamam, harika. Sağ ol. Buradan bakalım. Buradan bakalım.
Kim alıyor bize?
Alıyorlar başkanım.
Ama Ahmet sana